Merhaba, günaydın dostlar. Bugün etli kuru fasulye yapacağız. Eti biraz haşlıyorum ki fasulyenin içinde net pişmesi için, yumuşak olması için. Şu an az bir haşlıyoruz. Ondan sonra da sebzelerini getireceğiz. Salçasını, malçasını koyacağız. Ondan sonra güzel bir etli kuru fasulye ve bulgur pilavı olacak. Yeşil fasulye, patates. Bunlar da yanında garnitür yeşillikler, yeşil biber, soğan, 3 diş sarımsak,
Domates.
Domates. Biber salçasını koydum. Şimdi biber salçasının biraz yanmasını bekleyeceğim. Ondan sonra tamam.
Domates dökmek sıra.
Domatesleri döktük. Şimdi biraz ezilmesini bekleyeceğiz.